Merhaba gençler ve kendini genç hissedenler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle %100 Madein Parok destesi olan bir desteyle, Noxus destesiyle oynayacağız. Lore yeni çıktı biliyorsunuz. Bana göre çok zevkli bir oyun, size de tavsiye ederim. Karşımıza Freljord nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Buz Diyarı ve evet, sadece Buz Diyarı geldi. Elimiz güzel. Tamam, böyle başlayalım. Keşke bir iksirlik kart gelseydi. Poro'yu biraz sevelim değil mi? Güzel. Bu adam abi hem 3 hasar veriyor hem öldüğü zaman karşı Noxus kulesini 2 vuruyor. Çok güzel bir kart. Yani adamın ölüsü de dirisi de bela. O yüzden en sevdiğim kartlardan birisi. Oynamadı. Tamam. Tekrardan aynı kart geldi. Güzel. Oyna artık. Bak, büyü manan doldu. Bu arada ne kadar mana yemezsek alt tarafta bir yazıyor. Orada büyü manası, o da olunca çok iyi. Benim işime gelir. Öldükleri zaman 4 hasar. Çok güzel. Tamam abi, bana göre hoş. Oyna artık bir şey. Eş. Aslında bununla 2 vurabiliriz. Deneyeceğim ya 2 vurmayı. 5 vuracak çünkü direkt bana. Biz o kadar ettik, eyledik. Adam bir kere vurdu.
Sonraki tur direkt saldıracağım. Ama saldırmayabilirim. Şunu yapayım. Bu kendi rakip arkadaşlarına vurup karşı Nexus kulesine hasar veriyor. 2 hasar hem de. Çok güzel bir kart bu da. Bakalım ne yapacak. Tamam abi, izin ver artık ya. Deny'm var sanki. Ne yapacaksın? Peki. Ben yine saldıracağım. Ben yine saldıracağım. İki kartlık ne olabilir? Neyim var olabilir yani. Ben bunu açacağım. Direkt saldıracağım. Bu pasifini açacak. Eğer bu buna vursa güzel. İşin kötüsü kartlarım azaldı. Ve bayağı fazla manalık kartlarım geldi. Bakalım ne yapacağız. Bunu oynayacağım. Onun altına inseydi Darius oynardım. Level atlardım ama onun altına inmedi. Karşı Nexus Kulesi. O yüzden bunu oynarım. Diğer el sersemletir düşmanları. Swain'in seviye atlamasına bir kalmış. Diğer elde Swain'i kullanırız. 5, 6, 7, 8 hasarı verecek. Ama veremeyecek. Bunda karşılarım. Bu kime tutturuyordu? En güçlü düşmanı, tamam. Sen saldır abi. Ben bununla sen yine karşılarım seni. Ne yapacaksın? Büyü kullanacağım. Hadi abi, ne düşündün ya? Ne düşündün? Büyü atacaksın işte belli. Tamam. Sonra? Sonra ne yapıyorsun?
Ben şunu evet iniyorum. Saldırdığım zaman bu en son saldıracak ve seviye atlayacak bunun saldırmasıyla. Ve sonra seviye atlayınca da bu da tekrar vuracak. Çok güzel olacak. Bakalım yiyecek mi? Doğru söylüyorum. Adam doğru söylüyor ya. Swain. Çok düşünüyoruz. Abi maç ya. Oyun nasılsa ya. Oyna bir şeyler. Ha? Tamam. Eğer buna bir şey yapamazsa Swain seviye atlayacak. İşleri biraz kötü olacak. Her halükarda ben daha karlıyım. Hadi abi bırak artık şu eli. Tamam de şuraya bas tamama. Heh. İşte bu. Geliyor reis. Vur mührü adam. Of işte bu. <laughs> Ona vurdu, ona vurdu. Bu bayağı bir seviye atlayacak. Bunu ineceğim. Ya da Darius ineceğim ya. Tamam. Diğer el direkt bunlarla oyunu bitirmeyi deneyeceğim. Bir canı falan yoksa.
Kaç kalıyor? 4 canı kalıyor. Risk atsam mı? Değmez ya. En azından onu karşılayayım da. Sonraki tur bakarız. Keşke sadece bunu oynasaydın reis. Diğer el öbürü buz tuttururdu bir benim adama. Biraz yanlış yaptın gibi ama. Yani direkt bunu oynayıp bitireceğim. İlk önce sana bunu yapayım. Hadi bakalım. Hiç uğraştırma beni. Bırak abi. Ya ben...
Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Abi şaka mısın ya? Gerçekten şaka mısın?